Haydi komm doch
Asya, kim yiyecek kızım onları?
Hala.
Und?
Amca.
Und?
Und Dede.
Şebnem abla.
Şebnem abla.
Senem abla.
Hı?
Senem abla. Bir de küçük köpeciğin adı neydi?
Cookie.
Cookie de gelsin. Hadi aç. Aç da börek yap hadi aç. O şimdi börek mi poğaça mı?
Börek.
Tamam. Şimdi öbürünü aç.
Was?
Was deme. Efendim babaanne de.
Efendim.
Heh, şimdi öbürünü aç. Onu ne yapıyorsun? Anne bak ben börek yapıyorum de.
Anne bak. Evet. Bak.
Bak da söyle buraya.
Bak.
Bak anne bak de.
Anne bak de. Anne bak de.